Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Starbucks kış kışa özel, hatta böyle yılbaşına özel e, kahve tariflerinden bahsedeceğim size. Beni Instagram'dan takip edenler bir tanesini sizinle paylaşmıştım. Beğenilmişti, hoşunuza gitmişti. Şimdi böyle üç tane çok güzel tarifi birlikte yapalım istiyorum. Öncelikle her şeyden önce, hiçbir şeye başlamadan önce kahvemi demliyorum. Bunun için benim bir kahve makinem var ama eğer sizin bir kahve makineniz yoksa ya da filtre kahve kullanmıyorsanız burada yaptığım tariflerin hepsini e, normal granül kahveyle de yapabilirsiniz. Granül kahvenizi bir e, bardak sıcak, daha doğrusu bir bardak demeyeyim, şöyle şat olacak şekilde şu kadar bir e, bir bardağın dörtte biri ölçüsünde yaparsanız ve onu sıcak suda eritirseniz e, şu anki yaptığım filtre kahveyle aynı mantıkta kahve elde edebilirsiniz. Ben Starbucks kahve kullanıyorum. Eğer filtre kahve seviyorsanız aklınızda olsun. Ee, Starbucks'ın kahveleri gayet güzel. Hele de böyle onun tariflerini deniyorken onun kahvesini kullanmak bence daha mantıklı. Ben biraz bol demledim. Çünkü gün içinde ben gidip gelip bunu böyle içiyorum. İlla böyle özel tariflere gerek yok. Normal filtre kahve olarak da içiyorum. O yüzden ben bol bol demledim ama siz kullanacağınız kadar da demleyebilirsiniz. Bu arada suyun yarısını döktüm. Aferin bana. Aferin Nidacık. Ve bunu çalıştırdım. Evet, bugün yapacağımız ilk tarif Pumpkin Spice Latte. Ee, tamamen böyle Kasım ayında falan bu işte Halloween döneminde e, çok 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 satılan bir tarif bu. E, bunun için öncelikle bir bardaktan biraz az süt koyuyorum. Çünkü bardaklarım çok büyük değil. O yüzden ben böyle hepsini dolu dolu yapmayacağım. Aşağı tariflerini bırakırım size. Şöyle bir bardak gibi, hatta biraz fazla oldu. Sütümü alıyorum. Ve tenceremi boşaltıyorum. Ve sonra şöyle iki kaşık e, pumpkin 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 spice'ım var. <laughs> Bal kabağım var. Bu bal kabağını e, böyle hazır da alabilirsiniz püre şeklinde. İsterseniz de kendiniz bunu püre haline getirebilirsiniz. Bunun için aldığınız bal kabağını e, Hatta şöyle bir tane daha şöyle koyayım. Burada bir dağınıklık olsun. Bal kabağını e, fırına bir böyle alüminyum folyo ya da yağlı kağıda sarıp iki yüz derecede böyle bir kırk dakika, otuz beş kırk dakika bunu beklettiğinizde aynı şekilde püre yapıyorsunuz ve kalanını da kavanozlara koyup istediğiniz herhangi bir şeyde kullanabilirsiniz. Şimdi bunu koydum. Sonra ben e, normal şeker kullanacağım. Balla yapanlar da var. Sizin damak zevkin, zevkinize kalmış. Ben esmer şeker kullanıyorum. iki kaşık esmer şeker koyacağım. iki tatlı kaşığı. Ben esmer şekerin aromasını daha çok seviyorum. O yüzden genelde <laughs> genelde kahvelerimde esmer şeker kullanıyorum. Sonra içine şuradan bir tane karanfil atıyorum. Bir bütün karanfil. Eğer siz toz kullanıyorsanız bunu böyle bir çay kaşığının ucu gibi düşünebilirsiniz. Sonra bir tane şöyle ince çubuk tarçınım var. Onu bırakıyorum içine. Sonra şöyle bir adet muskatım var. Bunu ben ilk defa deniyorum bu arada muskat kullanımını. Küçük bir cevize benziyor. Kokusu bence çok kötü. <laughs> Çok da aromatik bir baharatmış. O yüzden şöyle bir iki tane şöyle şöyle. Evet, nasıl biliyor musunuz kokusu? Tahta gibi. Ve gayet sert bir şey. Evet, bence bu kadar yeter. Çok azıcık içine muskat koydum. Kaşığımın ucuyla zencefil, toz zencefil koyuyorum. Çok az böyle ucuyla ekliyorum bunu. Ve yeni bahar. Şöyle, bunların hepsini aktarlarda bulabilirsiniz. Yeni baharı da yine ee, kaşığımın ucuyla içine attım. Siz bu tatları kendi isteğinize göre şekillendirebilirsiniz bu arada. İlla böyle kullanmak zorunda değilsiniz. Ve ocağımın altını açıyorum. Ve arada karıştırarak bunu pişiriyorum. Bal kabağınız tam ezilmediyse problem değil. Mesela kendi adıma söyleyeyim. Ben böyle ağzıma bir şeyler içerken partikül gelmesini sevmediğim için bunu süzerek koyacağım. Eğer siz de hani bu tür şeyleri sevmiyorsanız bunu e, süzerek kullanabilirsiniz ya da istediğiniz kıvama geldikten sonra böyle bal kabağı iyice açıldıktan sonra tarçını ve karanfili içinden çıkarıp şöyle bir blenderdan bıs bıs mercimek çorbası çeker gibi yaparsanız yine o taneler gidecektir. Bunu böyle ara ara karıştırarak pişiriyorum. Bu arada koku o kadar aromatik ki yani bir de her şey, yapacağım bütün tarifler çok kokulu kokulu. Evin içi böyle normalde bir tanesini yapsam çok güzel kokar ama e, biraz daha baharatçı gibi kokacak.
Evet, bu hazır olurken biz diğer tarifimize geçelim. Diğer tarifimiz için şöyle şunu aldım. Diğer tarifimiz için şöyle bir yine şey kullanacağım, kap kullanacağım. Ben bunun içine bir bardak su koyacağım öncelikle. Ama böyle dolu dolu bir bardak koymayacağım. Böyle yine benim bardağım çok büyük aslında. Siz bir bardak koyabilirsiniz ama ben bunun şurasına kadar, yani bir bardak ölçüsü gibi düşünebilirsiniz. Şu anda gingerbread latte tarifini yapıyoruz. Bunun tarifini ben dediğim gibi Instagram'dan vermiştim zaten. Ama burada da daha detaylı ve geliştirilmiş bir versiyonunu vereyim istedim. Şimdi bunun için gingerbread latte'mize ben Instagram'daki tarifimde bir bardağı bir bardak ölçüsüyle verdim. As- yani gerçek tarifi o şekilde aslında. Ama ben o, o şurubu çok şekerli bulmuştum. O yüzden şimdi yine e, esmer şeker kullanıyorum ve böyle yarım bardak kadar şeker koyuyorum içine. Ops. Evet, bu kadar yeter. Yani ben çok aşırı tatlı gelmişti diğeri, o yüzden çok sevemedim. Yine oradaki tarifimde toz zencefil kullanmıştım. Şimdi taze zencefil kullanıyorum. Taze zencefili şöyle bir baş olacak şekilde soydum, dilimledim, içine atıyorum. Zencefil bayağı bu şekilde daha aromatik olacağını düşünüyorum. Çünkü toz halinde bu kadar şey olmuyor, yoğun olmuyor. Ve içine yine bir adet çubuk tarçın atıyorum. Bu sefer yeni baharım yok. Bunun içine biraz vanilya atıyorum. Aa, hatta pumpkin spice'ımıza da atalım ya vanilya. Şöyle kaşığımın ucuyla vanilya atıyorum. Ben vanilya aromasını seviyorum bu arada. Ve yine içine böyle bu tarifi e, yurt dışı tariflerinde okudum. Yine bu muskatı almışken nutmeg diyorlar ve her şeye katıyorlar. Böyle bir iki tane şey de bu nutmeg'imizden rendeliyorum. Bu bizim şurubumuz olacak. Ee, bunu kaynatıp sonra dolaba kaldırdıktan sonra istediğiniz zaman bir hafta içinde tüketmek koşuluyla istediğiniz zaman kullanabiliyorsunuz. Benim diğer o tarifte kullandığım da yaklaşık bir, bir buçuk hafta gitmişti bana. Bu arada bu pumpkin spice'ımız da bayağı bir kaynadı. Birazcık daha kaynama noktasına gelsin. Bildiğiniz salep gibi kokuyor. Sütlü sütlü salep sevenler için. Ama bu kahveyle karışınca tabii daha güzel bir kokusu olacak. Bu iyice kaynayacak. Şimdi diğer tarifimiz de kaynıyor. Bunu artık kapatalım bence. Evet, pumpkin spice'ımızı kapattık ve bunu kenarda beklemeye aldık. Bu arada bunu da küçük ocağa alabiliriz bence.
Şimdi bu tarifimiz de kaynaya dururken bu soğuyor, bu kaynıyor. <laughs> Üçüncü tarifin şurubuna geçelim. Ee, Starbucks kahvelerinin en büyük özelliği şurupları zaten. O yüzden ilk etapta şuruplarını yapmak önemli. Şimdi de Toffeenut Latte için fındıklı şurubumuzu yapacağız. Fındıklı şurup için yine bir bardak suyumu alıyorum. Ee, bu fındık şurubunu normalde marketlerde de satıyorlar. Ve fakat ben almadım. Ee, çünkü vaktim <laughs> olmadı. O yüzden dedim ki en kolay yoldan fındık şurubunu evde nasıl yaparım bir araştırayım dedim ve bu tarif karşıma çıktı. Normalde yine bir bardağa yakın şeker koyuyorlar içine ama ben bal ve şekeri birlikte kullanacağım için şöyle iki kaşık, yok üç kaşık kadar falan şeker, esmer şeker koyuyorum. Normal bir şerbet gibi düşünün bunu. Ve içine şöyle bir kaşık balımı atıyorum. Bunu karıştırırken eritiriz. Ve seni arkaya alacağımdır. Bu diğer şurubum kaynarken ben de bunu ön tarafta şöyle biraz bal eriyene kadar karıştırarak bu şerbet kıvamını almasını sağlıyorum. Birazdan zaten bu kıvamını alır. Şimdi bu kaynayana kadar e, fındıklarımı halledeceğim. Şöyle bir avuç kadar, bunun fındık ölçüsünü siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz ama aşağı yukarı ben az yaptığım için az bir ölçü kullandım. Şöyle bir avucun ortası kadar fındığımı, kabuksuz kavrulmuş bir fındık bu. Normalde çiğdi bu arada fındıklar. Ee, şeyden çiğ olarak aldım. Yani kendi işlem görmüş fındık değil. Ee, çiğ fındığı aldım kabuklu bir şekilde. Birazcık ocakta, tavada ısıtıp şöyle iki bez arasında iyice e, kabuklarını ayıkladım. Ve şöyle elimde küçük bir e, çekmeli böyle blenderım var. Sizin el blenderınız varsa daha hızlı yapabilirsiniz. Ve bununla böyle çok un ufak olacak şekilde değil, iri taneler. Bunu yapmamın sebebi de daha çabuk, önce konuşayım. Bunu yapmamın sebebi de daha çabuk aromasını dışarı versin. Daha kısa sürede işlemimiz bitsin. Çünkü fındıkları tam bıraktığınız zaman aromasını istediğiniz sürede vermeyecektir. Ve böyle kırk kırk beş dakika falan kaynatmanız geç-, gerekecek o aromayı yakalamak için. Ama bu şekilde daha kolay. Evet, fındıklarım şu kıvamda böyle iri taneli makineden çekilmiş gibi. Bunu kenara aldım. Bu bakıyorum henüz kaynama noktasında değil. Henüz şerbet kıvamına gelmemiş. Şu olmak üzere gibi. Biraz böyle şurubumsu bir kıvam alacak bu. Ve bu kaynadıktan sonra bunun da altını kapatıyorum.
Şimdi sıra geldi buna. Bu da kaynasın, fındıklarını atalım, sonra hazırlık aşamasına geçeceğiz. Şimdi toffeenut latte'm için, e, benim burada temiz kaşığım kalmamış, ne güzel. Yaptığım tofinatlardan, yani daha doğrusu tofinatlardan, toffeenut latte için, e, şimdi bu kaynama noktasına geldi, kaynıyor. Bunun içine fındıkları atmadan önce içinden şöyle bir kaşık süsleme için kenara ayırıyorum. Çünkü Toffeenut'ın Starbucks'ta satılırkenki en büyük özelliği biliyorsunuz üzerine fındıklarının olması. Ve geriye kalan fındıklarımı bu sosun içine döküyorum. Ve bu şekilde bir beş on dakika kaynatıyorum ki, oh, şimdiden mis gibi fındık kokusu geldi. Kaynatıyorum ki bu fındık aroması ve kokusu bunun içine sinsin. Şimdi, ee, gelelim hazırlık aşamasına. Hazırlık aşamasında öncelikle şu, e, pumpkin spice'la başlamak istiyorum ben. Çünkü en kolayı bu gibi gözüküyor. Biraz normal ılıma, yani şey seviyesine gelmiş, soğuma seviyesine gelmiş. Bunun için öncelikle şöyle tombilik bir bardağım var. Hatta şöyle önümü biraz açayım. Daha rahat görün. Bunu da kenara alabilirim. Ee, bunu şöyle bir süzgecim var. Dediğim gibi ben taneli sevmiyorum. O yüzden tanesiz bir şekilde buraya döküyorum. Dökemiyorum. Elim ters geldi. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi bayağı taneli. Tam bir salep kıvamı. Bu arada bunları her gün evde yapmak da biraz can sıkıcı <laughs> olabilir. Ben de her gün bunu içmiyorum. Ama şu şuruplu tarifleri gerçekten her gün içebilirsiniz. İçmemeniz tavsiyedir tabii ki. Biraz kalorililer. Ama, e, yapılışı çok kolay. Çünkü bir kere yaptıktan sonra şurubunu, e, ondan sonra tek yapmanız gereken sütünüzü, kahvenizi hazırlayıp şurupla birlikte bunu tüketmek. Bayağı kolay. Baksanıza bayağı posa çıkıyor yani. <laughs> Ben bunları hayatta böyle yiyemem. Her zaman söylüyorum, biraz dımdırıklı bir insan. O yüzden her şeyi yiyip içmiyorum. Evet. Ops. Şimdi bu tam istediğim kıvama geldi. Evet. Yes. Buraları şimdi toplayacağım. Merak etmeyin. Bu tam istediğim kıvamda, ne çok dolu ağzı ne çok böyle ağzına kadar doldu yani. Bunun üstüne bir shot kahvemi döküyorum. Yani bir, e, espresso shot gibi düşünün. Dediğim gibi siz de bir bardağın üçte biri, dörtte biri gibi, e, kendi kahve zevkinize göre kullanabilirsiniz.
Ve bunu böyle yaptıktan sonra sütümü alıyorum. Böyle çok az dibinde süt koyacağım. Tabii benim sütüm şu anda soğuk. O yüzden ben bu, ben bu <laughs> konuşabilirsem de ben bu sütü azıcık mikrodalgada ısıtacağım. Bir dakikadan az ısıttığınızda, oh mis gibi kokuyor. Bir dakikadan az ısıttığınızda yeterli olacaktır. Zaten sütüm çok azdı. Gerekli ısıya gelmiştir diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, ılımış. Kaynar kaynar olmasına gerek yok çünkü her şeyimiz çok sıcak. Şimdi bunu şöyle bir süt köpürtücüsüyle köpürtüyorum. Ya da böyle bir e, espresso şeyiniz varsa, French press'iniz, bununla köpürtebilirsiniz. Ya da hiçbiri yoksa normal bir kavanozun içine bunu koyup böyle çalkalaya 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 sütünüzü köpürtebilirsiniz. Hepsi uygundur ama bu her yerde satılıyor. Trendyol'da, işte malzeme, böyle ev malzemeleri satan yerlerde falan var. Bunu böyle köpürte köpürte bayağı bir beş dakika falan köpürtüyorum bunu. Zaten gördüğünüz gibi hemen sütün hacmi arttı ve bayağı bir köpürdü. Böyle kremamsı bir hal alıyor. Ben e, kahvelerde kremayı çok sevmiyorum. Böyle yarısı krema oluyor. Ondan çok hoşlanmıyorum. Böyle süt kreması yapıp koymayı daha çok seviyorum. O yüzden bunu tercih ediyorum açıkçası. Ve bunu da hazırladıktan sonra bunu da bunun üzerine böyle pıttırı pıttırı döküyorum. Evet, bu kadar yeter. Çok az da beceriksiz dedim deniz kası. Şöyle köpüklerinden birazcık daha üstüne alacağım. Tabii siz daha çok köpük yaparsanız daha güzel olur. Ben çok süt köpüğü de sevmiyorum. Şöyle azıcık üzerine şekil olsun yeter benim için. Ve bunun üzerine de yeni bahar, işte bu şey içine koyduğumuz yani baharatlardan çok azıcık atıyoruz. Zencefil, yeni bahar ve nutmeg. Yani muskat. Çok azıcık çok azıcık üzerine atıyoruz bunlardan. Minnak minnak. Ki şekli güzel gözüksün. Ya bu kadar dağınık çalışabilen bir aşçı daha görmemişsinizdir. Bu arada bu şurubumuz da hazır. beş dakikadır kaynıyor ve bayağı suyu azaldı zaten. Evet, ilk kahvemiz hazır. Hemen tadalım bakalım. Koku efsane güzel bu arada. Hmm.
Bir şey söyleyeyim mi? Eğer şekerli seviyorsanız bu şeker ayarı size az gelir. Fakat şekeri az seviyorsanız bayağı iyi olmuş. Yani böyle salep ama içinde böyle kabak aroması var falan. Bayağı iyi. Starbucks'takiyle yarışır derecede güzel olmuş. Bence bunu deneyin. Hadi ikinciye geçelim. Bu arada bunların hepsini şu an içersem kafein komasına girerim. Merak etmeyin, hepsini <laughs> içmeyeceğim. Bunları dolaba koyacağım. Sonra mikrodalgada ısıtıp içiyorum ben bunları. Gayet güzel oluyor. Tavsiye ederim. Hazırlayıp koyabilirsiniz. Şimdi öncelikle şu e, soğumuş olan gingerbread latte şurubumuzu alalım. Yoruldum farkındaysanız, böyle bir isyan sesi geldi. Şöyle e, az önceki şeyimle, süzgecimle küçük bir kavanoza bunu boşaltıyorum. Boşaltamıyorum. Hı. Bu tamamen şerbet kıvamında bir arkadaşımız. Ve şöyle koyalım. Ve yine döktüm. Aferin birazcık. Bu arada benim geçenki yaptığım bu kadar koyu renkli olmamıştı. Çünkü e, hem tarçını kabuk ko- tarçın koymamışım hem de zencefil şey değildi. Bunda bayağı bir yoğun zencefil kokusu var. Bence çok daha güzel oldu. Şimdi bunu normalde bu şekilde yaptınız ya, bu soğuduktan sonra ağzını kapatıp dolaba koyuyorsunuz. Bir hafta bunu kullanabiliyorsunuz. Sıkıntı yok. Şimdi gelelim bunun yapımına. Yine sütümü alıyorum ve ısıtıyorum. Bu sefer sizi süt köpürtücüyle değil de diğer e, French press'le göstereceğim nasıl yaptığımı. Bunda sütü bol kullanacağım. Ve birazcık daha fazla da uzun süre ısıtacağım. Ve o ısınırken, bol sesli bir video. O ısınırken ben diğer şurubumu süzeceğim. Buna da böyle içinde küçük fındık taneleri var. O taneler gelmesin diye yine bunu aynı süzgeçle daha küçük bir şey alacağım. Çünkü daha az bunun şeyi, suyu bayağı buharlaştı. Böyle süzüyorum. Bu arada bu hazır fındık şurupları gibi olmasını beklemeyin tabii ki. Daha e, az böyle şey kıvamlı. Nedir onun adı? Su gibi kıvamı. Ama tadı ve kokusu güzel şu an için. Göreceğiz. Ben de ilk defa deniyorum. Eğer güzel olduysa güzel bir şey keşfettik demektir.
Tadı bayağı iyi ama çok şekerli. Baldan dolayı olsa gerek. Evet, ısınmış. Şimdi French press'imi aldım. Bu sütümü bunun içine döküyorum. Ve bunu kapatıp böyle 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 köpürtüyorum. Bu arada bu süt köpürtü, köpürtücüden çok daha hızlı çalışıyor. Ama biraz daha bilek gücü istiyor. Ve gördüğünüz gibi buram buram bir köpük. Şimdi gelelim ikinci kahvemize. Kahvemiz için bardağımızı aldık. İçine hazırladığımız şuruptan böyle damak zevkinize göre ben aşağı yukarı böyle bir dört kaşık falan koyacağım. Çünkü bu daha şekersiz. Hatta hadi bir tane de benden olsun, beş kaşık koyalım. Evet. Bir beş altı kaşık koydum. Normalde gerçi yemek kaşığıyla üç tane koyuyordum ben buna. Dur bakayım. Evet. Yemek kaşığıyla üç tane koyuyordum. Bu bayağı az oldu. Bunu tatlı kaşığıyla düşünmeyelim. Şöyle yapalım. Daha güzel bir fikrim var. Şöyle bardağımızın dibini böyle yarısını, çeyreğini dolduracak kadar şurubumuzdan koyduk. Üzerine yine bir shot espresso döküyorum. Evet, bu da tamam. Ve çok güzel oturmuş buraya. Üzerine bu sütümü döküp oh, bol köpük. Çok güzel oldu. Diğer kahveme de kaldı. Çok sevindim şu an. Bunu döküyorum. Sonra Toffee Nut Latte'ye bence karamel çok yakışıyor. Pardon, gingerbread latte'ye. Gingerbread latte'min üzerine şöyle birazcık daha aşağı indireyim. Karamel sosum var. Herhangi bir marketten alabilirsiniz bunu. Her yerde bulabilirsiniz. Böyle şekilli şekilli döküyorum. Ve ikinci kahvem de hazır. Böyle bir latte oluyor. Tadına bakalım hadi. Ama bu süt köpüğüyle nasıl tadına bakacağım çok merak ediyorum. Hazırım. Şu an sadece köpük içtim. Süt köpüğünü çok koydum.
Bayağı iyi. İkinci kahve de bayağı iyi. Bunu da deneyin. Yani gerçek zencefille çok daha iyi olmuş. Öyle söyleyeyim size. Toz olmayan, yani taze zencefille çok daha iyi olmuş. Şimdi Toffeenut Latte'ye geçiyoruz. Toffeenut Latte için aynı şunu hazırlarken ki yaptığım gibi, yani gingerbread latte hazırlarken ki yaptığım gibi bu fındık aromasından istediğim kadar koyuyorum. Ben fındık aromasını çok koymayacağım çünkü aşırı fındık aşığı bir insan değilim. Şöyle bir de yoğun bir tadı ve kokusu var bu arada. Bilginiz olsun. Buram buram fındık kokuyor yani <laughs> şu anda. Şöyle bir dört kaşık kadar falan koydum. Bence yeter. Sonra üzerine yine kahvemi alıyorum. Ekliyorum. Ve üzerine de yine sütümü ve köpüğümü ekliyorum. Ama köpüğüm gelmiyor. Biraz önceki de çok güzel gelmişti. Ve üçüncüsü de hazır. Bunun üzerine az önce ayırdığımız fındıklardan şöyle pıtı pıtı atıyoruz. Ve böylelikle Toffeenut Latte'miz de hazır. Evet, bunu da deneyelim. Yine sadece sütünü içtim. Asla içemiyorum sütünden. Dur bakayım. Hmm, bu da çok güzel olmuş. Şekerini dediğim gibi siz deneye yanıla istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz ama şeker ölçüleri benim için gayet iyi olmuş. O yüzden siz de eğer az şekerli istiyorsanız benim gibi yapabilirsiniz. Ben bunun yanına Starbucks'tan şöyle cookie'ler almıştım. Onları yiyeceğim birazdan. <laughs> Tabii hepsini içmeyeceğim. Az önce de söylediğim gibi kafein komasına girmek istemiyorum. Ama eğer siz de bu tarz cookie'leri seviyorsanız aklınızda olsun diye söylüyorum. Doktor Oetker'in şöyle çikolatalı parça, çikolata parçalı kurabiye karışımı var. Ben bunu geçenlerde keşfettim. Hatta sizinle Instagram'dan da paylaşmıştım. Ee, eğer kurabiye seviyorsanız, özellikle böyle cookie tarzı biraz daha sert ama içi yumuşak kurabiyeleri seviyorsanız bu çok güzel bir karışım ve toplamda on beş dakikada falan hazır oluyor. beş dakikada karıştırıyorsunuz.
Düzeltiyorsunuz. Fırında da on on beş dakika falan pişiyor. Maksimum yirmi dakikaya hazır oluyor ve muhteşem güzel oluyor. Ee, isterseniz siz de ondan da kullanabilirsiniz. Hazır cookie'ler de alabilirsiniz. Ben kahvenin yanında cookie yemeyi çok seviyorum. Ve bu kadar. Bu arada şöyle bir influencer düşünün ki <laughs> YouTuber. Kahveleri içtim, fotoğraflamadım. Ne yapacağız? Böyle çekeceğiz mecbur. Her neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanala hala abone değilseniz abone ol butonuna tıklamayı ve yeni çıkan videolardan ilk siz haberdar olmak için e, zil butonunu açmayı unutmayın. Hepinize kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.